Kopyaya geçmiyorum. Kopya nasıl ki?
Kopya. kopya ne?
Tamam kopyaya geçelim. Hay sen sandviç dilim. Bence sırayla gidelim kopyadan devam.
Yayın bende G G değil. Bende devam ediyor yayın.
Yo yo devam devam, sıkıntı yok.
Yok yok. Anlık bir şey olmuş da ondan.
Devam devam.
<clears throat> Ben
Şu an yok.
Lan benim oyun gitti ya.
Başlatıyorum.
uh,
Başlat.
Başlat bakalım, bu neymiş.
başlat. Kopya mı?
Kopyadan başladık. Ne bu?
Tamam.
Diğerlerinin açıklayabilmesi için bir resim çiz.
He.
Hmm.
İşte bu çok sıkıntı.
Hmm.
Ee,
Dur geri.
Ne çizsek ki ya?
Hmm. Hmm. <clears throat> Hiç de benzemedi ya. Bambaşka bir şey hayal etmiştim. Yıldız nasıl çiziliyor? <laughs> Ay, yıldız nasıl çiziliyor?
Abla A yaparak yap.
Tamam. Ben yıldız çizemem hiç çocukluğumdan beri. Hı, tamam.
Süre bol. Sanatsal çalışabilirim.
Hı.
Bir şey değil mi? Çok karışık bir şey oldu bu, anlamadım. Arkadaşlar artık bitirin artık. Ne çiziyorsunuz ya?
Ya ne var ya?
Ulan daha dur. Yarısı bitmedi sürenin.
Hı. Unicorn, unicorn peri Mehmet'e beyin şey yapıyor. <laughs> Sihirle veriyor. Ha, öyle bir şey. Şöyle havada güzel olsun. Bulutlar. Bulutlar. Çimenler. Çimenler falan da olsun. Hı. Gayet iyi bir fikirle yola çıktığımı düşünüyorum. Aa, hatta dur şurada da cüce Hakkı şaşırsın. Ay dur. Yanlışlıkla oldu. Bekle. Hı.
Tamam. Dur, belli etmesi için üstüne mavi renk katalım. Tamam. Hı, tamamdır. Ne oldu ya yayına?
Bir şey olmadı.
Bir anda acaba internetler falan mı gitti ki?
Bakayım.
İnternetinde sıkıntı var galiba.
Bende devam şu an.
Twitch'te bir şey olabilir.
Bende de sıkıntı yok.
Evet, Twitch'te de bir sıkıntı olabilir.
<sighs> Bir şey yok, bir şey yok şu an.
Olur öyle, olur öyle.
Anlık bir şey.
Ben bitirdim.
Ben çok karmaşık bir şey şey aldım chat.
Ben çok, ben söyleyeyim, ben
Ben bitirdim.
Umarım anlarsınız bu arada.
aşırı basit anlaşılabilir.
Ben de bitirdim.
Çok güzel hikayesi olan bir şey yaptım. Ha, Twitch'te sıkıntı varmış. <clears throat>
Bir gece vakti.
Hı.
Tutalım tutalım ben sana.
Tutuldum tutuldum ben sana anla.
Ederim havale gelsin anla.
Ya bu
Oğlum ben çok güzel bir
Bunun
arada bir şey
şey.
süre, bir şey diyeceğim. Bunun süresi çok fazla.
söyleyeceğim.
Biraz hızlı çizelim.
Bana bugün, bana bugün bir hediye geldi chat, biliyor musunuz?
Evet hızlı çizim ben mesela bayağıdır bitirdim yani.
Ne?
Ne?
Nasıl ya?
Ne?
Aa, bok yedim.
Çiz derken?
Aa.
<laughs> Ben bok yedim.
Oğlum bu ne? Aynısını çiz- çizini ezberle, aynısını çizmen gerekecek. Dur ben şunu bir fotoğrafını çekeyim.
Ben çizerim basit.
Ben de bir fotoğrafını S S alayım.
Lan manyak. O zaman ne keyif var.
Hayır, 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 sakın ha, bak öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, sakın ha.
Of, tam çekiyordum.
Hakkımı haram ederim.
Keşke söylemeseydim. Lan keşke söylemeseydim bu zeki fikrimi ya.
Hakkımı haram ederim.
Ekran görüntüsü alayım. Fotoğrafını çekmemiş olurum.
Yapabilirim, yapabilirim. Bana güveniyorsunuz değil mi? Yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Hı.
Allah'ım ben, ben de B on iki eksikliği var oğlum. Ben unuttum ki bunu.
Ya yürü git hadi be. <laughs> Sen de başka bir şeyin eksikliği var.
Çağatay, Trabzonspor kaçta şey oldu, kupa aldı en son?
Ha şimdi.
Allah'ım oğlum.
Aa, tamam o zaman.
Kupamızı verin lan.
<laughs> Ay, bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o
Ekleme yapabiliyor
Ay çok
hebeleye mi gitti
muyuz?
hemen hızlı çizmem lazım.
gerçekten ya?
<laughs> Ne bileyim oğlum diyor ya.
Aa, baktığımız sürede dahil.
Ben bitirdim. Basit de
<laughs> Ay bir şey söyleme, Harun kesin yapamadı.
aynısını yaptım. Birebir aynı.
Bir şey söyleyeceğim. Benimki kime gitti çok merak ediyorum.
<laughs> Allah belasını versin kim yaptıysa bunu.
<laughs> Ay çıldıracağım. <laughs> Benimki şey gibi oldu. Haten. Haten miyav.
Arkadaşlar zor çizmeyin. Zor çizmeyin.
Eee ben de seni seviyorum. Allah'ım dur. Ya Rabbim.
Lan. Hayır.
Yapacağım yapacağım yaptım diye bağırır.
Hamdi Bey. Hamdi Bey.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir.
Ne abi çok saçmaymış bu da.
Kolay. Kolay kolay kolay.
Tamam. Yaptım.
Oha ben bunu çizeyim.
Ya Allah.
Bu ne abi?
Bir şey diyeceğim, ben bunu yapamam ki. Yaparım ya da.
Ben bunu da yaparım. Bu da kolay.
Ben bunu da unuttum ki ya.
Yapacağım.
Çok basit.
Anasını avradını ben unutuyorum direkt görür görmez.
Bir şey diyeyim mi? Aynısı geliyor. Sadece izle, aynısı geliyor.
Oğlum vallahi unuttum.
Görsel <laughs> Görsel zeka nedir?
Sadece şunları hatırlıyorum.
Hıs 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 hıs. Tamam. Tamam. Ben hazırım. Ben hazırım.
Hangi renk olduğunu direkt unutuyorum zaten.
Ya hadi be. <laughs> Tamam sen de.
Ama rengi önemli değil değil mi?
Vallahi unutuyoruz ya.
Bence önemli değildir. Şurada
Ya bizde B on iki eksikliği var ama ya.
Lan evvel her duyduğunu çalma, sende ne B on iki eksikliği var.
Oğlum
Her gün
Ya geri...
Ay böyle mi vardı?
İskender yiyorsun sen. Allah Allah.
Böyle mi vardı?
Tamam oğlum, olamaz mı? Ben unuttum lan.
Ay bir saniye hatırlamıyorum.
sanırım böyleydi ya.
Ederim.
Ben bunu ekleme yapmak istiyorum. Benimki çabuk bitti.
Ne? Bir dakika. Ya ne demek bu ya?
Kim bitirdi?
Ay benimki bitmek üzere, bir saniye. İnşallah böyleydi. Böyle gibi hatırlıyorum. Sanki şurada da bir şey.
Ya.
Allah'ım bu memeyi
<laughs>
Abi bu ne
kim çizdi?
Bu
ya?
Oğlum süre giderek azalıyor.
ne?
Bir şey söyleyeyim, süre giderek azalıyor bu. Ay sokacağım.
Hemen onaylamayın arkadaşlar.
Evet.
Belki uzar süre.
Oğlum uzamıyor
Evet evet.
<laughs> Şurada.
uzamıyor. Hızlı hızlı çizmen lazım.
Bu meme ne ya?
Sokacağım.
Ya ne mi kart...
<laughs> Ay çıldıracağım yarabbim. Şu da şöyle. Burada da iki kişi var.
Ne vardı lan başka?
Ay hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum neyse.
<laughs> Allah. Hı, tamam. Orada şöyle bir şey mi vardı?
Aa bitti.
Tamam abi ben çok iyiyim şu an. Tam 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 <laughs> yapabilirim yapabilirim.
Bitti bitti bitti.
Ya Allah'ım.
Ya
Ama bu ne
Bu
yeter.
ya?
<laughs> Abi giderek bir de çizimler de o kadar çirkinleşiyor ki giderek.
ne?
<chuckles> Ya inanılmaz.
Ay, Ay bunu kim nasıl anladı?
Lan süre çok kısa.
Abi bitti ki.
Lan. Ee, bir şey ver bir şey ver.
Böyle bir şey de yok galiba abi.
Doldurucu ver.
Bittim.
Doldurucu olur.
Ay bir şey söyleyeyim hatırlamıyorum, bitti.
Oğlum elim kolum ağrıdı. Yetişemiyorum yetişemiyorum ya. Acun abi biraz hızlı lan.
Evet olduğu kadar.
Burada ne yazıyor lan? Alp.
Tamam tamam.
Pembe kırmızı.
Çiziyorum.
Pembe kırmızı.
Ya bunu kesin Dilan çizmiş. Ben bunu nasıl çizeyim oğlum? Ben ressam mıyım ya?
Of.
Bu kafayı nasıl çizeyim abi? Ben böyle kafa çizerim ancak. Buraya uğraşılmıyor.
Tamam. Şöyle.
Oo, imkansız.
Ya ne saçmalıyor? Ne ara bitti?
Harbi ne ara bitti ya?
Ben ağaç yapayım.
Unuttum yazmış ya beni, Allah kahretsin.
<laughs> Şöyle bir şey hatırlıyorum.
Duygularım ölüyor, dünya deli.
Ağlayacağım.
Sevda.
Oğlum yapma şunu artık, yeter. Sen insan değilsin.
Deniz aleza. <laughs>
Oğlum bu, bunu ebe ben bir de chatte bile birkaç yüz kişi mutlu.
Ya.
<laughs>
Aha bakarken bitti süre.
İnanılmaz, bunu kim yaptı ya?
Nasıldı abi?
Çok uğraşmış vallahi.
Ya Allah kahreder umarım ya. Ben şu an gıcık oldum. Yiyemem yine. Dur. <laughs>
Allah'ım gerçekten inanılmaz.
Nasıl yazıldığını bile unuttum. Bayma kayma yo.
Burada bir şey vardı böyle yaptım.
Allah'ım ne olur dünyayı şu anda yok et.
Allah'ım.
Uh.
Hadi
Allah'ım bitti mi?
Başlatıyorum.
bakalım.
Ay abi ben ağlayacağım şimdi. Yani nereden nereye gitti <laughs> aşırı merak ediyorum.
Bu ne oğlum?
Oha.
yirmi T L.
Ya.
yirmi T L.
<laughs> yirmi T L takla atan
Ya ben yapamam.
Ben
Hakkı herhalde.
Evet.
Niye ben oğlum? Ben elliden aşağı atmam.
Sahne alın.
Aa, çıngıraklı bir maymun gibi oynuyor gördüğünüz gibi.
<laughs>
Ya ben
Aa!
Hokkabaz gibiyim. Hokka Aksaray'da sahne alıyor yirmi liraya fark ettiyse.
Benim bikinilerim daha güzeldi.
Bunun en sonu galiba bana geldi. Sonuncu.
<laughs>
Diğerleri-
Allah.
Gerçekten bir ilk haline bir de son haline bakabilir miyim?
Allah'tan Pelin'e gelmiş.
Bak şimdi bana, bana gelene bak.
Peki bana gelene bak.
<laughs>
Biraz şekillendirdim.
Oğlum ben işeyeceğim. Bu ne? <laughs> Bir dakika.
Of, yeter falan dedi.
Bir ilk halini bir de son halini bir gör.
Ay.
Lütfen.
ama size bir şey hemen ya.
Yani ben bir gösterme. Bu ilk hali, bu Harun'un çizdiği ve son nasıl başladı, nasıl bitti yani daha bu kadar olamaz.
Of.
Oğlum bu mod aşırı iyiymiş.
Bu arada saat bir çok iyi değil mi?
Devam et.
Onda on renk bu arada.
Devam et, devam et.
Devam et.
Öleceğim ya Rabbim.
Ya bunun başlangıcı da kötüymüş. Bu ne?
<laughs> Evet.
Bu bayağı kötüymüş.
Mükemmelmiş Perfect T L yazmış.
Ben bunu bir tık güzel çizmiş olabilirim.
Ay.
Yani <laughs>
Oha Dilan, o sürede bunu nasıl çizdin Allah Muhammed aşkına. <laughs> Peki bu nokta, peki bu ne noktaya geldi biliyor musun?
bana geldi, bu bana nasıl geldi?
<laughs> Galiba bunun son çizimini ben...
İnanılmaz abi. Allah'ın lütfu, Allah'ın belası.
Bu daha benden senden sonra ben çizdim böyle.
Evet, bir ilk çiziminden son çizimine bakıyoruz.
Evet, sonra ben geliyorum, seyredin.
<laughs> Daha Bilal varmış herhalde.
Abi
Bu, bu ne?
Oğlum. Nereden nereye?
Ben çok kötü katıldım.
Bir şey diyeceğim. Bilal'inkinin aynısını çizmişim ama.
Göreceğim.
Gerçekten Allah'ın lütfu, Allah'ın belası.
Koltuk ters dönmüş.
Devam ediyorum.
Ay dur, ay bekle yapma. Evet. Oğlum katıldım ya.
Bilal'inkiyle benimki birebir aynı.
Hakkı biz çünkü bitiriyoruz. Kazanmadığımız savaş.
Ya Hakkı bu ne bu? O kadar sürede bunu mu çizdin?
Karlar düşer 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 ağlarım.
Hakkıyla birebir.
Aynen evet. Bir şey söyleyeceğim. Allah çarpsın ben böyle bir şey çizmedim.
Ya oradan bunu mu gördün gel?
Ne? Tamam sen oradan onu nasıl? Sen kafana göre niye yorum yapıyorsun ya?
Bir şey, <laughs> bir şey diyeyim mi? Ben asla ve asla kardan adamlı bir şey de çizmedim.
Ben de çizmedim.
Ee, valla bana çok güzel bir şey geldi de inşallah seninki değildir abla.
Bir şey <laughs> diyebilir miyim? Bir dakika bekle. Evet bu bana geldi de.
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Mehmet'in çizdiğini şimdi ben...
Çinli'ye dönmüş. Haçan dedi daha demin.
<laughs>
<laughs> Ay.
Böyle çizimlerle gelin yapıyoruz abi işte.
Çok iyi.
He.
Helal olsun be Bilal be. Şu
Nasıl
Abi.
üsttekini, sen şu üsttekinin aynısını yapmak o kadar zor ki sen sana da aşık.
başladı?
Seni acilen değerlendirmeleri lazım.
Peki benim çizime bakın şimdi.
Ay.
Çağatay'ı buraya alın. Çağatay'ı buraya alın seri.
Öleceğim şimdi. Allah aşkına. Bu ne abi?
Ya bu ne bu?
Aa.
Uçan hamsiler. <chuckles>
Oley
<laughs>
Bir şey ben bunu var
oley oley.
Bir şey söyleyeyim mi?
ya.
Allah çarpsın ben böyle bir şey de çizmedim.
O bu arada sağdaki ateş he, yak emotu gibi bir şey.
Ateş mi?
He, ateş. Ortadakiler de hamsi.
Sağdaki hamsi, en sağdaki hamsi.
O hamsi mi?
Evet.
He. Ben hamsi hiç yemedim için bilmiyorum.
Trabzon.
Ya Toka ya sana ya bir şey diyeceğim yeter.
Ya bak bir şey diyor. <laughs> Dilan olayı hiç anlamış.
Dilan.
Kafasına göre yorum yapabilir.
Dilan aynısını çizeceksin, aynısını.
Aynısını mı?
Evet orada yazıyor
Evet, yukarıda gördüğünün,
Evet.
zaten aynısını çiz
Kala yazıyor
gördüğünün aynısını çizmeye
ezberle diye.
ya.
çalışacaksın.
Dilan kafasına göre çizmiş.
Ben olayı çok
Uy
<laughs>
O
yanlış
çupa.
Salak sen V çupa yazmışsın.
anlamıştım.
Aptal Enes yetiştirememiş V çupa yazmaya. V'si geldi sadece.
Bir tek
Uy çupa.
Bana bakın V. Ben öyle bu ne alaka?
Bir şey bu şey mi Kütahya vazosu mu abla?
Yok, bu ellilik Carlsberg bu arada.
Of. Ya ben unuttum resmi.
Ha.
Şırdana benziyor sanki.
Ay Allah'ım.
Lan ileri gidemiyoruz değil mi?
Yok lan. Yok şuradan böyle değil.
Benziyor.
Ben ölüyorum.
Allah'ım nasıl başladı bu?
Aa ne güzel çizmişsiniz ya.
Ya ne
Niye
Aa bak bu bana bak
açıklayacaksın zannettim
Ebel Hakkı için
ben bunu güzel çizdim.
normalde.
unicorn'la tanışıyorlar?
Evet.
Ben bunu güzel çizdim.
<laughs> Müthiş gerçekten.
Hakkı bu arada ben de çok yani
Bir şey söyleyeyim mi? Harika.
renkleri biraz yanlış oldu.
Ya buna.
Ya o gerizekalı.
Ya Mehmet.
Ben olayı çok bambaşka anlamışım yalnız.
Gerizekalı abi bu
Allah
Neyi
ne ya?
aşkına.
zannettin gerizekalı?
Benim o çizdiğim o detaylı o müthiş çizim nerede?
Ne bileyim.
Bu ne?
Ya bunu Tokatlı'nın yaptığına o kadar emindim ki ben bunu nasıl çizeyim?
Aa!
Gerçekten değil.
Çabana sağlık reis.
Ya şunun, şunun fotoğrafını alsanız Allah için.
Bildiğin tek şey o çubuk.
Bak, e, Bilal
Bunu
Ya Alp
çabana sağlık.
her yerde paylaşın.
inşallah bunu görmez.
Oğlum ne yapayım? Ne yapayım? Oğlum ne yapabilirim?
Ulan bir şey söyleyeceğim.
Bu nasıl çizeyim ben?
Peki sana tek bir soru. Bu kadar hiçbir şey çizmeyip nasıl Alp yazısını da siyah?
La Alp'i de yazdım yanlışlıkla dedim çocuğun bari su yani kafasını top top şeklinde yapayım yani yuvarlak olsun. <chuckles> Daire çizerken Alp'i de unuttum.
En azından senden sonrakiler doğru çizmiş.
<laughs>
<chuckles>
Ben
Ondan sonrası iyi gelişmiş.
Bak evreni değiştirme gücüm var.
Bir de çizmeseydi yani.
ben ölüyorum galiba.
Ölüyordum sandın ya.
Allah korusun.
Al işte.
Abi bu ne?
Oğlum bu Bilal mi?
<laughs>
Oha.
Başlı başına bir sanat eseri bu. Bilal'in oturuşu beni benden aldı ya, çok iyi.
Bir şey diyebilir miyim? Ben Allah belanı versin, ben böyle bir şey de çizmem. Bu ne?
Ay ne alaka lan Mehmet?
<laughs> Abi bir dakika ya.
Niye?
Bir saniye, hakkınınkine geçme.
Bilal.
Lütfen geçme. Ne olur bu ne?
Ay bir tam geçiyor.
Yukarıdaki ne? Senin yaptığın ne?
A abla ikinci, ikinci ile üçüncü aynı.
Lan hayır.
Ay seninkine demiyorum. Ben Bilal'inkine diyorum. Enes'in çizdiğine bak,
Ne yapayım?
Ha bana diyorsun sandım.
Bilal'inkine bak.
O gorilleri nasıl çizeyim ya?
Lan çizmeye çalışma ya.
Abi her gün gördüklerim niye çizemiyor Allah Allah.
Devam et kardeşim, devam et hadi.
<laughs>
Nasıl bak bak.
Süre de yetmedi ki.
Sen niye, lan şerefsiz be, sen niye adam ekmeği oraya zorluyorsun işimizi?
Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Arada arada şekil eklemişim mi?
Allah'ım bu nasıl oraya gelir ya Rabbim, delireceğim. Bak diğer adam yok.
Abla.
Diğer adamı hiç yetiştiremedim çünkü.
Bok.
<laughs> Neden?
Dilan.
Ben
Ya.
Ya çok yanlış.
çok yanlış anlamışım ama.
<laughs>
Gözlerim.
<chuckles> Ben bilmiyordum kopyala yapıştır yapacağımızı.
Ay Allah'ım ölüyorum.
Ay ay.
Of, ben az önce Bilal'in o yani <laughs> harf çiziminde ben bittim sonsuza kadar.
<chuckles>
Ya bunu nasıl çizdim? Bunu ne bu?
Ben böyle bir şey çizmedim.
Ben de çizmedim ama.
<laughs>
Aa ben sadece yumurta çizdim. O yumurta bu muydu?
Yumurta.
Umarım
Allah'ım sadece hatırladığım
Aptal o yumurta
değildir ya.
iki şey var.
mı?
Ben doymam diye üç tane yumurta kırmıştım.
Ya.
Ya bir söyle, benim benim haçen kedilerim nasıl insana dönüştü?
<chuckles> Ben onları insan sandım.
Ya böyle bir insan mı var ya?
Hayır, unuttum işte, unuttum. Gördükten sonra unuttum. Dedim ki insandır ne olacak?
Kavanozun üstüne de pul biber attım.
Ya bir şey diyebilir miyim? Peki Mehmet'in Mehmet'in özellikle peki Mehmet'in özellikle yumurtayı düzgün çizmeye çalışması.
Bir şey diyeyim mi? Bir hebele bir tokatlı gerçekten.
Bir de orada bir de orada
Tabii.
Üç
farkındayız, kendi şeyini
Kırmızılı, kırmızılı
sarılı çizmiş, üç sarılı.
katmış ha.
çizeyim lütfen.
<chuckles>
<laughs>
Unuttum.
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 Ben ölüyorum ya Rabbim. Oh.
Oo, tokat tükürdü lan.
Allah'ım Dilan yine konuyu değiştiriyor.
Tava çizmiş Enes'in altına bir tane. Of.
Ben yemin ediyorum ki tükendim şu an var ya.
Oo, bu ne?
Hayda.
Oy, bunun sonu çok kötü yerlere gidecek.
Bu ne?
Bunun sonu gerçekten çok kötü yerlere gidecek.
Hayda.
Ben...
<laughs>
Aa, bana bak şimdi.
<chuckles> Enes seninki niye sarkmış?
Ay benimki çok...
Gerizekalı.
Ne?
Bir de bana bak şimdi.
<laughs> Bana bak şimdi.
Şimdi siz bana bakın. Siz bana bakın şimdi.
Bana bak. Dur dur ben geliyorum ha.
Ben böyle bir şey çizmedim bu arada.
İzle.
<laughs>
Roket atar.
Rus bize çizmiş Hakkı.
Oğlum inanılmaz gerçekten.
Ya hep
Ya Mehmet'inki neden kollarına?
Bir şey diyeceğim. Benimki on iki adaları geri almaya gidiyor.
Mehmet.
Tek başına.
Ya inanılmaz. Harun'unkiler de yüze dönmüş.
Abi bir şey diyebilir miyim?
ben kolun alttan yüz almış zannettim, ne bileyim.
Ama ne oldu biliyor musunuz? Ben bunu nasıl çizdiğini hatırlamadım.
Oh.
Tamam mı? Bikini, şurası bikini miydi, meme ucu muydu hatırlamadım. Ben o yüzden meme ucu olarak baktım. Zaten <laughs> süremde çok az. Al. Yani. Ama yani şunu anlamıyorum. Ya niye kapattım?
Ay.
Ben ona bakıp bakıp ömür boyu gülebilirdim. Ama şunu anlamıyorum.
Ya ne bileyim.
<laughs>
Ben
Çok iyi ya.
Of.
biraz yorum kattım.
Hakkınınki, Hakkınınki neden böyle şey anladın mı? Hani yürüyorum hasretin acının üstüne.
Bu arada mod bayağı iyi.
Oy.
S dört.
Ay.
Ya oğlum Allah'ım.
İşte gülememekten kasıldım resmen ya.
Evet. Bir tek sandviç kaldı.
Annem uyuyor, konuşamıyorum.
Ay bittim. Bittim. Allah çarpsın ki bittim yani, böyle bir
Vallahi ben de
Arkadaşlar yolu
şey olamaz.
Zaten sinirlerimden harbi başım ağrıyor.
yorgunuyuz.
Bir de gülmekten öldüm resmen.
Benim de ya sabahtan beri başım ağrıyor.
Ben iki gündür yokum.
Bugün attık ya.
Ne alaka oğlum?
Harbi ne alaka oğlum?
Ve
Oğlum böyle bir şey
Herkes bahane.
sonra diyor ki bana niye yükleniyorsun diyor.
olamaz ya. Ay yani ben gerçi ben geberdim, harbiden geberdim. Tükendim ya. Çok sevgili YouTube.
Güzel şeyler çıkabilir.
Çok seviyorduk. Bu kopya güzelmiş. İsterseniz dilerseniz aşağıda açıklamalarda hep Discord linkimiz var zaten. E, dilerseniz orada toplaşın edin, oynayın istediğiniz gibi ama yani bu yeni denediklerimizden en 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 yani bizi kopartıp geberten herhalde kopya oldu. Sandviçi tabii daha deneyemedik, bilmiyoruz. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın efendim. Biz Twitch'te beraber sizleri çok çok öpüyoruz. Siz de kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bye bye.